Sevgili öğrenciler merhaba. Şevket Dilek, Biyomedikal Cihaz Teknolojileri alanı öğretmeni. Bugünkü dersimiz Biyomedikal Teknik Resim. Birinci modülümüz Temel Teknik Resim modülümüzden İzdüşüm ve görünüş çıkarma konumuzu işleyeceğiz. İzdüşüm nedir? İzdüşüm, bir cismin bir düzlem üzerine çizilmiş şekli veya düzleme düşen görüntüsüne izdüşüm diyoruz. Örneğin sinemada perdeye düşen görüntü, güneşli bir günde yürürken oluşan gölge veya bir ışık kaynağından mum, ampul ve benzeri çıkan ışınlarla bir cismin duvara düşen görüntüsüne biz izdüşüm diyoruz. İzdüşümün üzerine düştüğü düzleme izdüşüm düzlemi. İzdüşüm düzlem üzerine düşmesini sağlayan ışınlara izdüşüm ışınları, izdüşüm ışınlarının çıktığı varsayılan noktaya ise odak noktası, bakış noktası denir. İzdüşümün dört tane çeşidi vardır sevgili öğrenciler. Birincisi merkezi izdüşüm. Merkezi izdüşüm, ışık kaynağının yakın mesafede olması, cismin boyutlarının izdüşüm düzlemine büyük ve küçük olarak düşmesiyle oluşan izdüşümdür. Işınların cismin köşelerinden geçmesiyle elde edilen noktalar birleştirilerek cismin iz düşümü oluşturulur. Mimari, reklamcılık ve dekorasyon teknik resim çizimlerinde merkezi izdüşüm kullanılır. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Merkezi izdüşüm, odak noktamızdan çıkan ışınlar cismin köşe noktalarından geçerek izdüşüm düzlemi üzerine düşürülüyor ve izdüşümü yani gölgesi bir nevi elde edilmiş oluyor. İkinci izdüşüm çeşitimiz paralel izdüşüm. Işık kaynağının sonsuzda olması, cismin boyutlarının izdüşüm düzlemine büyüme ve küçülme göstermeden düşmesiyle elde edilen izdüşümdür. Bakın izdüşüme elde etmek için paralel izdüşümü sonsuz ışık kaynağından gelen ışınlar A, B, C, D noktalarından geçiliyor. Cismin boyutunda herhangi bir değişiklik olmuyor. Büyüme ya da küçülme gibi. Bu izdüşümde ışınlar ışık kaynağına paraleldir. Paralel izdüşümünde iki tane çeşidi vardır. Eğik izdüşüm ve dik izdüşüm olmak üzere. Paralel izdüşümün ilk çeşidi eğik izdüşüm. İzdüşüm ışınlarının birbirine paralel ve izdüşüm düzlemine eğik 90 dereceden farklı açılarla gelmesiyle elde edilen izdüşümlerdir. 90 derece ışınlar 90 derece ile gelirse eğer izdüşüm ismi değişir. Dik izdüşüm olur. 90 dereceden farklı açılarla gelmesi gerekir İzdüşüm ışınlarının. Bu izdüşüm eğik perspektif görünüşlerinin çizilmesinde de kullanılır.
Bir diğer iz düşüm çeşitimiz dik iz düşüm. İzdüşüm düzleminin düzleme dik gelmesiyle sonucu oluşan iz düşüme dik iz düşüm denir. Bu iz düşümde iz düşüm çizgileri cismin bir yüzüne dik geldiği için cismin o yüzüyle iz düşümün aynı büyüklükte olur. Teknik resimde en çok kullandığımız iz düşüm çeşidimiz dik iz düşümdür. Özellikle görünüş çıkarmada kullanacağız. Noktanın iz düşümünde, doğrunun iz düşümünde ve görünüş çıkarmada dik iz düşümü kullanacağız sevgili öğrenciler. Bu konu hakkında daha fazla bilgi ilerleyen derslerimizde anlatılacak. İkinci başlığımız temel iz düşüm düzlemleri, temel görünüşlerin adlandırılması ve çizilmesi. Üretimi yapılacak bir parçanın sadece bir yüzeyinin görünmesi o parçayı tanımlamaya yeterli olmaz. Yani cismin tek yönden görünüşü o cisim hakkında bilgi vermez. Gerekli bilgiyi tek yönle anlayamayız. Bu nedenle cisimlerin görüntüleri birden fazla iz düşüm düzlemine düşürülmelidir. Üzerine iz düşüm çizilecek olan düzlemler birbirine bitişik ve dik olarak kabul edilir. Birbirine bitişik ve dik konumda alınan, üzerine iz düşüm çizildiği düzlemlere iz düşüm düzlemleri denir. Evet, burada biraz teori olarak anlatılıyor ama şekilleri çizdiğimiz zaman noktayı, doğruyu, cismin görünüşlerini çizerken bu iz düşümleri daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik bilmeniz gereken iz düşüm düzlemini bolcana kullanacağız. Temel iz düşüm düzlemlerinin bir arada bulunduğu kapalı şekle de diedri adı verilir sevgili öğrenciler. Diedri üzerinde bulunan iz düşüm düzlemleri şunlardır diyor. 3 tane iz düşüm düzlemimiz var diedride. Alın iz düşüm düzlemi yani önden görünüş, yatay iz düşüm düzlemi üstten görünüş, profil iz düşüm düzlemi de sol yandan görünüş olarak adlandırılacak. Diedri üzerinde bulunan alın iz düşüm düzlemi ön bakış için, yani bir malzemenin önden gördüğümüz şeklini diedri üzerinde çizerken alın iz düşüm düzlemine çizeceğiz. Profil iz düşüm düzlemi yandan bakışlar için sol yanı kullanacağız. Yatay iz düşüm düzlemi ise üstten bakış için kullanılır. O da üstten görünüş için kullanılacak. Şekli tekrar koyacak olursak burada bir parçamızın, bir çizeceğimiz bir örneğimizin 6 yönden iz düşümü çizilir. Sol yan, sağ yan, üstten, alttan, önden ve arkadan görünüş olmak üzere 6 tane görünüşü vardır bir cismin, bir malzemenin.
Onun kağıt üzerine çizilmesi için 3 kısmını kullanacağız bunun. Alın iz düşüm dediğimiz önden görünüş, yatay iz düşüm dediğimiz üstten görünüş, profil iz düşüm dediğimizde sol yan görüntüsü kağıt üzerine çizilecek. Bunları çizmek için sevgili öğrenciler öncelikle noktanın iz düşümünü anlamanız gerekiyor. Bir cismi oluşturan doğrular noktalardan oluşuyor. Önce noktanın iz düşümünü anlayacaksınız. Daha sonra noktalar doğruları oluşturacak. Doğrulardan da cisimleri meydana getireceğiz. Yani yavaş yavaş zaman zaman öğrenerek cismin iz düşümünü, görünüşünü çıkarmayı sindireceksiniz. Birinci başlığımız noktanın iz düşümü. Uzaydaki A noktasının düzlem yüzeylerine dik gelen ışınlarının düzlem yüzeylerine değme noktalarına A noktasının iz düşümünü verir. Düzlemler arasında kalan çizgilere katlama çizgileri denir. A noktasının uzaydaki yerini belirlemek için aralık, kot ve uzaklık dediğimiz değerler 3 elemana ihtiyaç vardır. Noktanın iz düşümü için önemli olan 3 tane şey var. Birincisi aralık, ikincisi uzaklık ve üçüncüsü kot değerleridir. Bu değerleri bilirsek noktamızın iz düşümünü diedri kağıdımıza, diedri düzlemimize çizebiliriz. Teknik resimde A noktasının iz düşümü çıkarırken bu değerlerin bilinmesi gerekir diyor. Bakın bu kot, aralık, uzaklık ne demek? Biraz da onlardan bahsedelim. Noktanın yatay iz düşüm düzlemine olan mesafesine kot diyoruz. Bakın yatay iz düşüme noktamız burası, uzaklığına kot dedik. Alın iz düşüm düzlemine olan mesafesine, alına olan mesafesine uzaklık diyoruz. Noktanın da uzaktaki iz düşüm noktası. Profil iz düşüm düzlemine olan mesafesine de aralık diyoruz. Evet, şu kısma da aralık diyoruz. Bunlar birazdan değerleri verdiğimizde daha iyi anlayacaksınız. Noktanın 3 düzlemde gösterilmesini daha iyi göreceksiniz. Bakın burada aralık 5, kot 6, uzaklık 6 olan bir noktamızın iz düşüm düzlemine yerleştirilmiş. Noktamız sol iz düşümde, soldan görünüşte, önden görünüşte A alın noktası olarak isimlendirilmiş. Soldan görünüş yani profil düzleminde A profil olarak isimlendirilmiş. En son olarak da A yatay olarak isimlendirilmiş. Yani kot, aralık ve uzaklık değerleri verilen bir noktamızın siz bu şekilde diedri düzlemimize, XY koordinat düzlemimize çizebileceksiniz.
Şimdi iki tane örnek sorumuz var. Bu sorularımızı yaptıktan sonra sizlerle çizimde daha ayrıntılı olarak göstereceğim noktanın iz düşümünü. Birinci sorumuz, perspektiflerden görünüş çıkarırken önce hangi görünüş çizilir diyor. Hangi görünüş olacak? Evet, A seçeneği önden görünüş. Yani ilk başta sol tarafa, diğer düzlemimizin sol tarafına önden görünüşünü, alından görünüşü dediğimiz düzleme çiziyoruz. İkinci sorumuz, gerçek ölçek, ölçek nokta nokta olarak belirtilir diyor. Gerçek ölçekte herhangi bir büyütme ve küçültme oranı olmadığı için bu sorumuzun cevabı da C seçeneği olacak. 1'e 1 ölçü, yani 1 bölü 1, 1'e 1 hangisini kullanırsanız C seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Şimdilik izdüşümle izdüşüm ışınları, izdüşüm düzlemi, odak noktası, noktanın izdüşümüyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. İki tane de noktanın izdüşümüyle ilgili örnek yapalım, dersimizi sonlandıralım. Evet değerli öğrenciler, ilk örneğimiz noktanın iz düşümünün yapılacağı bir uygulama. Aralığı 5, kotu 6, uzaklığı 6 olan bir noktamızı iz düşüm düzlemimize yerleştireceğiz. Alın düzleminde 5 değerine sahip X katlama çizgisi üzerinden aralık mesafesi işaretlenir diyor. Geldik, aralığımızı işaretledik. 5 olarak verildi. Profil düzleminde 6 değerine sahip Y katlama çizgisi üzerine kot mesafesi işaretlendi. 5 ve 6'yı kesiştirdik. X, Y katlama çizgilerine paralel ışınlar elde ettik. O noktamıza A alın noktası dedik. Daha sonra X ve Y katlama çizgileri A alın iz düşüm noktasından profil ve yatay düzlemlerine paraleller çıktık. Profil düzleminde 6 değerine sahip X katlama çizgisi üzerinde uzaklık mesafesini işaretledik. Yine verdiğimiz değerlere göre işaretliyoruz bu değerleri. 6 ve 6'yı kesiştirdik. O noktamızda yine A profil noktamız oldu. Daha sonra bu değerleri uzattıktan sonra, paralelleri çektikten sonra pergel yardımıyla pergelin açıklığını 6 kadar açtığımızda elde ettiğimiz şekil bu şekilde olacak. O merkezli yayı çizeceğiz. Daha sonra son olarak şeklimiz bu hale alacak. Tabi bunları dediğim gibi kot, aralık ve uzaklık değerlerinin verilmesiyle elde edeceğiz bu şekli. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Daha sonra doğrunun iz düşümünü de yapabilmeniz ve diğer cisimlerin de perspektif görüntülerinin çizilebilmesi için bu değerlerin, bu çizimleri öğrenmeniz gerekiyor. Birinci uygulamamız şimdilik bu kadar.
Diğer bir uygulamamız aralık 8, kot 4 ve uzaklığımızın 5 olarak verildiği bir noktanın iz düşümü uygulaması. İlk olarak aralık noktamızı x eksenimizin sol kısmından katlama çizgisi üzerinden aralığımızı işaretledik. Şekilde görüldüğü gibi daha sonra kot değerimizi işaretlememiz gerekiyor. Kot değerimiz y eksenimiz üzerinde katlama çizgisi üzerine kot mesafesini işaretledik. Bunları birbirine kesiştirmemiz gerekiyor. Neyi bulmamız için? A alın noktamızı bulmamız için bu doğrularımızı kesiştirdik. Daha sonra aralık ve kotu kullandık. Kullanmadığımız bir değer kaldı. Uzaklık değeri. Uzaklık değeri de yine x ekseni üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde ilerleyip 5 ile 4'ü kesiştireceğiz. O zaman da A profili elde edeceğiz. Bakın şekilde A profil noktası elde edilecek. Bu profil noktalarını elde etmek için, bu noktayı ve alt kısmı elde etmek için paraleller çizmemiz gerekiyor. Bu paralelleri çizdikten sonra da pergel yardımıyla bir yay çizerek son haline getirmemiz gerekiyor. Uzaklık noktasından x katlama çizgisine dik ışın çizilir. Çizdik. A alın noktasından gelen ışın ile kesiştirilerek A profil noktası elde edilir diyor. Elde ettik. Daha sonra pergelimizi orijine koyduk. Orijinde 5 kadar, yani uzaklık kadar açtık pergelimizin açıklığını. Pergel düzlemdeki uzaklık kadar açılır. X, Y katlama çizgileri arasında O merkezli bir yay çizilir. Yayı da çizdikten sonra pergelin Y eksenini kestiği noktayla diğer eksen birleştirilir. Orası da A yatay noktamız olur. Alın dediğimiz önden görünüş sevgili gençler, kesinlikle unutmuyoruz. Profil dediğimiz sol yan görünüş, yatay görünüşte, yatay kısımda üstten görünüş olarak çizimlerde bolcana kullanacağımız bir tabir. Ön, yan ve üst olarak üçünü kesinlikle unutmuyoruz. A profil noktasından gelen ışın x eksenine paralel ve A alın noktasından gelen ışın ile kesiştirilerek A yatay bulunur diyor. Son hali bu olacak. Öğretmenleriniz de muhtemelen derslerinizde veya yazılarınızda bu değerleri vererek size çizimleri yapmanızı isteyebilir. Bunları iyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Bugün neler öğrendik? İz düşümden bahsettik. İz düşümünün tanımını yaptık. İz düşüm düzlemini anlattım.
İzdüşüm ışınları neler onlardan bahsettim. İzdüşümün çeşitlerinden bahsettik. En çok kullanacağımız izdüşümün dik izdüşüm olacağından bahsettik. Daha sonra noktanın izdüşümünden bahsettik. Noktanın izdüşümünü elde etmek için profil ve yatay düzleminin kullanıldığı ve aralık, kot ve uzaklık değerlerinin verilmesi gerektiğinden bahsettik. Sonra sizle ölçme değerlendirme sorularımızı yapıp iki tane de örnek çizim yapmış olduk. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.